Merhabalar. Bu Netflix ile alakalı bana bayağı bir mesaj geldi. Hocam dava süreciniz ne oldu diye. Bu videoyu bunun için çekiyorum. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Netflix bana dava açmadı. Ben Netflix'e dava açtım. Genelde Netflix hani millete dava açıyor ya. İsim benzerliğini kullanıp bir şeyler açanlara işte Pakflix, Akflix diye hemen dava süreci anında hiç affetmezler. Ya da Almanya'da bir tane dönerci onların yapmış olduğu filmin isim benzerliğinden bilmem ne döner diye bir firma açmıştı. Google'da yazıyor zaten. Girebilirsiniz. Hemen dava sürecine giriyorlar. Madem bu kadar hassas bir firma, sen kalk bir filmin Black Mirror 4. sezon tanıtımında benim o kapat videosu var ya, al onu kırp, montajla ve filme sanki ben 5 yıldız veriyorum gibi kalk reklam tanıtımında kullan. Düşünsenize, bunu Netflix yapıyor. Madem bu kadar hassassın, madem dünyanın devisin, kardeşim, madem Türkiye'de bu işi yapıyorsun, madem filmin tanıtımını yapıyorsun, ararsın bir ajansı, dersin ki bütçem budur, bir tane artist ya da oyuncu bulun ve parasını ödersin. Ben bunu her zaman diyorum. Benim videoları edit yapın, komiklik, ne bileyim paylaşım olarak arkadaşlar yapıyorlar ama sen bunu ticari amaçlı yaparsan işte benim burada şarteller atıyor. Hele bunu Netflix gibi bir firma yapması çok hassaslar ya. İzin istese konuşulur. Ama benden habersiz. Bazıları da diyor hocam işte Netflix senin tanıtımını yapıyor. Kardeşim Netflix benim videoyu alıp da Matematiğin Güler Yüzü'nü takip edin mi dedi. Yo. Ya da altında Matematiğin Güler Yüzü'nün videosudur mu dedi. Yo. Ben tanıtımı yapmıyor. Kendi filminin tanıtımını yapıyor. Arkadaşlar davamızı açtık. Dava sürecimiz devam ediyor. 2 haftaya kadar inşallah güzel neticeler de elde edeceğim. Ben bu işin peşini bırakmayacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. %100 haklıyım. %100 haklıyım. Hangi avukata sorursanız sorun. Hocam bu yapılacak bir hata değil derler. Hatta ben birkaç avukatla o süreçte görüştüğümde hocam Netflix mi bunu yaptı? Evet. Aa, Netflix. Çok hassas olan bir firma nasıl bunu yapar? Yaptı işte. Noterden tespitimi de yaptım, merak etmeyin. Elimiz çok güçlü. Vallahi arkadaşlar kusura bakmayın. Ben bunu İlk başta kendim için. Sonra torunlarım, çocuklarım için, Türkiye'de yaşayan, bu topraklarda yaşayan herkesin ben bunu yapıyorum. Ben bu davayı açtım. Niçin mi? Öyle Allah yani <laughs> Allah'ım diyorum, tövbe tövbe ya. Amerikalı bir firma gelip de Türkiye'de öyle para vermeden bedavaya reklam yapması, kusura bakmayın. Olmaz. Madem abone topluyorsun, Türkiye'de bunun parasını ödeyeceksin. Bana değil. Herhangi bir vatandaşa ödemeni yapacaksın. Yarın öbür gün torunlarım, ya dede Netflix senin videoyu çalmıştı. Ne yaptın? Hiçbir şey yapmadım demem. Ya da yolda geçince Bakkal Hüseyin, Kasap Mehmet. Ya hocam Netflix senin videoyu çalmıştı ya. Ne yaptın? Çok şey yapacağım, merak etmeyin. Çünkü davamda haklıyım. Haklıyım, haklıyım. Geldiğin zaman Türkiye'de hep kazan kazan kazan, milyon küsür tane abonesi var. Biraz da ver. Ver. Yani sürecimiz devam ediyor. Devam ediyor. Dediğim gibi 2 haftaya kadar neticelenme noktasında umut ediyorum. Adliyenin önünde inşallah avukatımla birlikte basın açıklamamızı olumlu bir şekilde yapacağız. Merak etmeyin. Dualarınızı bekliyorum. Bana Allah aşkına yorumlarda da hocam alt üstü bizim fotoğrafınızı almış ya da alt üstü 3 saniyelik 4 saniyelik videonuzu almış demeyin. Yarın sizin de başınıza gelir. Yarın sizin de başınıza gelir. Haklarınızı her zaman her zaman savunmasını bilin. Haklıysanız, ben bunu her zaman diyorum, sonuna kadar gidin. Neye mal olursa olsun. Haklıysan, haklı olduğunu biliyorsan, ben %100 haklıyım. %100 haklıyım. Merak etmeyin arkadaşlar. Her zaman yanımda olun. Her zaman bana destek verin bu noktada. Canlarını okuyacağım. Canlarını okuyacağım. Herhalde bunlar zannetti Mustafa Hoca Urfa'da yaşıyor. Herhalde öyle zannetti. Biz dünyanın deviyiz. Bizimle baş edemez. Merak etmeyin. Baş etmesini de çok iyi bilirim. Hadi desteklerinizi lütfen gösterin bana. 2 haftaya kadar avukatımla birlikte basın açıklamamı yapacağım. Tamam.